Köye dönme projeleri videolarımın altına gelen yorumlarda peki köyde nasıl geçineceğiz soruları var. Köyde geçinmeyeceksin arkadaşım. Sen köylü değilsin. Köyde köylü olmak için dönmüyorsun. Köye yerleşmek için, ev sahibinin seni dışarı atmaması için gidiyorsun. Ne kadar yakın olabilirsen şehre o kadar uzaklaşacaksın. Yani şehrin dibindeki köylerden köy arazisi alıp oraya ev yapacaksın ve ondan sonra şehirdeki hayatına gelip gitmeye devam edeceksin. Şehirde bir işin varsa. Ama niye? Şehirdeki işin seni şehirde yaşatmaya yetmiyorsa. Tamam mı? Yani mesela asgari ücret alıyorsun, ev kirası on beş bin lira. Ya senin şehirde yaşama hakkın yok ki. Sen kendini başını sokacak bir yer bulacaksın. Tamam mı? Ondan sonra da şehirdeki işine bir şekilde gelip gideceksin. Unfaithful diye Richard Gere'in bir filmi var. Adam arabasıyla önce trene kadar gider. Trenden sonra şehire gelir. Şehirde de işine ulaşır başka bir araçla. Gelişmiş ülkelerde bu böyle. Biz de mecburen böyle gideceğiz. Çünkü şehirlerdeki evler çok pahalı. Şehirdeki kiralar çok pahalı. Hani bugün için bu çok uçuk gibi geliyor ama böyle olacak gelecekte.